Evet, Erzincan Sporlu futbol severler, taraftarlar Erzincan Şehir Stadyumu'na doğru görmüş olduğunuz gibi geliyorlar. Biz de biz de dilerseniz e, taraftar grubuna şöyle doğru gidelim. Evet. Erzincanlı taraftarlar görmüş olduğunuz gibi coşkuyla takımını desteklemeye gelmiş. Değerli izleyenler, yoğun bir tezahürat var burada. Birazdan karşılaşma başlayacak. Soma Spor'la puan kayıpları var. Taraftarlar Erzincan Spor'un kazanmasını istiyorlar. Önemli bir karşılaşma değerli izleyenler. Devam, devam, devam. Şu an ben de ne dediğimi duymuyorum. Gerçekten. Soma Spor'la Erzincan Spor birazdan karşı karşıya gelecekler. Dediğim gibi puan kayıpları var bugün. Erzincan Spor'un mutlak galibiyeti ihtiyacı var. Ajans Erzincan olarak biz de Erzincan Spor'a başarılar diliyoruz. Hep beraber maça doğru gidiyoruz değerli izleyenler. Taraftar grupları akın akın stadyumu dolduruyorlar. Değerli spor severler, futbol severler. Görmüş olduğunuz gibi biz de stadyuma doğru ilerliyoruz. Heyecanlı taraftar grupları geliyor Erzincan Şehir Stadyumu'na takımı desteklemeye. Bu sene o sene diyorlar değerli izleyenler. Artık Erzincan Spor'un bugün mutlaka yenmesi lazım. Ciddi puan kayıpları var. Çok önemli bir karşılaşma. Erzincan Spor Soma Spor karşılaşması. Evet. Burada da taraftar gruplarımız var görmüş olduğunuz gibi. Evet, merhabalar.
Merhaba abi. Çok iyiyiz abi, sağ olasın.
Nasılsınız bu arada? Bugün önemli bir karşılaşma. Neler söyleyeceksiniz? Mutlak galibiyete ihtiyacı var Erzincan Spor'un.
Mutlak galibiyet bizim elimizde olacak abi. Ben ona inanıyorum.
Biz yeneceğiz diyorsunuz siz.
Aynen öyle.
Bizde abi bu.
Puan kayıpları var.
Olsun abi.
Bugün mutlak galibiyet dediğimiz gibi ihtiyacı var.
Olsun abi. Mutlak galibiyet bizde abi bugün.
Evet abi.
Nasıl görüyorsunuz takımı?
Çok iyi abi.
Çok iyi abi.
Müthiş.
Müthiş diyorsunuz.
Aynen.
Müthiş. Teşekkür ederiz. Evet beyefendi merhabalar.
Merhaba.
Neler düşünüyorsunuz bugün? Ee, yine önemli bir karşılaşma.
Soma.
Soma mı alır diyorsunuz?
Ben Erzincanspor olarak al- alırsa kafasını kırarım onu yani.
Erzincan Spor mu yensin diyorsunuz, Soma mı?
Ya Soma'yı tanımıyorum bile ben ya.
Tamam.
Yani Erzincanspor.
Ha, Erzincan Spor şimdi dedik de sağdan sileriz diyorsunuz.
Sağdan sileriz diyorum yani. Ümit Hoca var diyorum.
Ben değişik bir röportaj verdim değil mi?
Bir, bir şey, <laughs> şimdi sen öyle bir giriş yaptın ki direkt yani dedim ki Allah Allah Soma'dan mı gelmiş dedim acaba seyircimiz ama nedir o?
A, şu, hayır, şundan kaynaklı abi. Enerji.
Enerji.
Enerjiyi kontrol edemiyorum şu anda.
Şu anda yani o kadar heyecanlısınız, enerjiyi kontrol edemiyorsunuz.
Ve şu an sekiz yaşında kızımı almaya gidiyorum eve. Onu maça getireceğim.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz bize size.
Ben ben Erzincan'a başarı dilemiyorum çünkü ihtiyacı yok.
Kızınızı da alın sahaya getirin, tezahürat. Değil mi?
Gerek yok yani, dağıtacak.
Tabii bugünkü maçımız zor bir maç esasına baktığımızda. Gerçi ligde kolay bir maç yok.
Evet.
Ama e, tabii e, hepimiz e, bu maça kilitlendik. Tabii bizim de sakatlarımız var, cezalı futbolcularımız var. E, orta sahada Samet e, sakat. E, ayrıca Burak Aydın sakatlığı yeni yeni iyileşmeye başladı. E, cezalı Sefan Arim var. Canberk Dilaver e, cezalı. E, haliyle e, bizim de eksiklerimiz var. E, tabii e, ama e, oynayan futbolcularımız nihayetinde ilk on bir sahaya çıkacak. Oynayan futbolcularımıza aynı başarıyı göstereceklerine inanıyoruz. Çünkü takım bir bütündür. Yani yirmi bir veya yirmi beş kişilik kadro hepsi bir bütündür. Hepsi hazır olmak zorunda. Bu maçta da inşallah e, takımımız bir başarı elde ederek taraftarımızı yeniden yüzünü güldürmeye başlayacaktır, devam edecektir. Kaybedilmiş çok fazla bir şey yok esasında. Çünkü Urfaspor'un bugün berabere kaldı. yirmi puanı var. Bizim on dört puanımız var. Bir maçı fazla bizden. Bu maçı aldığımızda on yedi puan. Hemen hemen eşit puanlarımız sayılır. Onun için bize destek olunsun. Erzincanspor çok iyi yere gelecek. Başkanımız, yönetim kurulumuz en iyi şekilde çalışıyor. Yani şehrimizde zaten bir bütünlük gösterdi. Basınıyla, on taraftarıyla, E, yönetimiyle, valimizle, belediye başkanımızla, diğer yöneticilerimizle bir bütünlük halinde. İnşallah Erzincan bu sene bu zorlu süreçten çıkarak e, grupta lider oluruz. İnşallah şampiyon oluruz. Temennimiz o yönde.
Ee, minik taraftarlar erkenden stadyuma gelmeye devam ediyorlar. Hemen şöyle mikrofonlarımızı uzatıyoruz. Sence ne düşünüyorsun bugün? Takımın durumu nasıl?
Valla bence yeneriz.
Yenebilecek miyiz? Geçen hafta puan kaybına uğradık biliyorsun. Bu hafta önemli bir karşılaşma yine bizim için.
Evet. Bence yeneriz bu hafta.
Yeneriz diyorsun.
Yeneriz.
Peki siz beyefendi? Yener miyiz bugün?
Evet, yeneriz. Hı.
Tahmin var mı? Tahmin edebilir misiniz? Kaç kaç biter mesela? Geçen hafta biliyorsunuz puan kayıpları vardı. Bu hafta telafi etmek zorundayız.
üç sıfır.
üç sıfır diyorsunuz. Evet. Teşekkür ederiz. Evet yine şöyle e, kalabalığa doğru, miniklere doğru ilerliyoruz. Evet gelin bakayım şöyle gençler. Yanıma gelin. Şöyle yanıma, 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 yanıma. yanıma. Etrafımı, etrafımı çevirin. Gel, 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 gel. Şöyle dönün, dönün gençler.
Çevirelim abi.
Evet.
Aa yine Ajans Erzincan.
Sırayla konuşalım.
İlk maçta da ben çıktım.
Şimdi biliyorsunuz geçen geçen hafta puan kaybımız var.
Evet.
Ondan önceki haftalarda da.
Evet var.
Bugün çok önemli bir karşılaşmaya çıkıyoruz.
Ne düşünüyorsunuz?
Abi inşallah alırız.
Alırız diyorsunuz. Takımı nasıl görüyorsunuz?
Ya iki bir. Kalecimiz kötü.
Neden? Kaleci niye kötü?
Beğenmiyorum.
Beğenmiyorsun kaleciyi.
Evet.
Peki sen ne söyleyeceksin?
Ee, ben de arkadaşım gibi düşünüyorum. Bir tek kaleci kötü. Beğendiremedik kaleciyi. Yani takıma beğendiremedik.
Kale, kaleciyi beğenmiyorlarmış. Bak, evet.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bugün? Önemli bir karşılaşma yine Erzincanspor çıkacak.
İnşallah. Evet, inşallah bu karşılaşmayı kazanırız. Kazanamazsak da bizim için büyük bir kayıp olur.
Değil mi? Peki sen, senle devam edelim.
Abi inşallah kazanırız. Başka bir şey de demiyorum.
Soma da çok iyi bir takım değil mi?
Aynen.
on dört puana sahipler iki takımda. Bugün mutlak galibiyete ihtiyacı var Erzincanspor'un, öyle değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi stadyumdan e, içeri giriş yapıyor taraftarlar. Minik taraftar grupları. Önemli bir karşılaşma. Yine Erzincanspor'u bekliyor. Gel bakalım şöyle. Islandın mı?
Evet.
Ne diyorsun? Ne olur Erzincanspor bugün ne yapar?
üç bir yener.
üç bir hem de şey, yener diyorsun yani.
Evet.
Nasıl gidiyor takım?
İyi.
Memnun musun? Geçen hafta da geldin mi maça? Bundan önceki maça.
Evet. Evet.
İyi hadi bakalım. Aferin sana. Evet. Merhabalar.
Merhabalar.
Ne düşünüyorsunuz takım hakkında? Bugün çok önemli bir karşılaşmaya çıkacak.
Her iki takıma da başarılar dilerim. Allah kolaylık versin.
Amin. Gel bakalım oraya minik. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi
Erzincanspor'un durumu nasıl?
bence şimdi toparlanmıştır, iyidir.
Diyorsun.
Yani.
Puan kayıpları var. Bugün yine önemli bir karşı, karşılaşmaya çıkacak. Mutlak galibiyete ihtiyacı var Erzincanspor'un. Yensin değil mi bugün?
Ya İnşallah.
Biz de umarım yener diyoruz. Ajans Erzincan olarak röportajlarımıza devam ediyoruz. Şöyle içeriye doğru kameraman arkadaşım gösterirse evet. Ozancığım şöyle çekersen. Taraftar grubunu görüyorsunuz. Minik taraftarlar. Evet beyefendi merhabalar.
Merhabalar.
Önemli bir karşılaşma. Her hafta önemli bir karşılaşmaya çıkıyoruz. Puan kayıpları var. Bugün e, daha da bir önemli. Neler söyleyeceksiniz?
E, puan kayıplı olabilir ama e, Erzincanspor'un çıkışı ilk maçta biraz kötüydü ama sonradan toparlanmayı bildi. Ben Ümit Hoca ile böyle istikrarlı bir şekilde oyun oynadıklarında e, güzel sonuçlar ve bu e, görüyorsunuz zaten Erzincan Birliği ile daha güzel sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum.
İnşallah biz de güzel sonuçlarla bugün yeneriz.
İnşallah.
Ayrılırız sahadan. Teşekkür ederiz.
İnşallah. Teşekkür.
Kaldığımız yerden. Evet hanımefendiler de görmüş olduğunuz gibi maça gelmişler. Hoş geldiniz. İlk defa mı geliyorsunuz?
Yok, ikinci kez geliyorum.
İkinci kez geliyorsunuz. Takımı nasıl görüyorsunuz? Nasıl buldunuz?
Yani güzel.
Evet minik gel bakalım buraya. Sen takımı nasıl buluyorsun? Daha önce geldin mi maça?
Hayır.
İlk defa mı geliyorsun? Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bakalım. İyi seyirler diliyorum sana.
Ee, kızlar merhabalar.
Merhaba.
İlk defa mı geliyorsunuz sahaya?
Yo.
Daha önce de geldiniz. Takımı nasıl buluyorsunuz?
Güzel.
Güzel. Siz?
Ee, çok güzel.
Peki abicim e, bugün takım yener mi? Bir tahmininiz var mı?
Yener tabii. Yener.
Yenemez.
Yener Ya.
Yenemez.
Yener mi yenemez mi?
Yenemez. Yenemez.
Yener.
Yenemez.
Yenemez diyorsun.
Yenemez.
Evet, bakacağız. Biz de maçı izleyeceğiz. Erzincanspor'a bugün yener mi yenemez mi?
Sarın tekrar.
Ne yapacaksın?
Yenemediği zaman beni koysunlar ekranlara abi tekrar.
Evet. Bu arkadaşı yakın plan alalım. Yenemediği zaman bu arkadaşı e, ekranlara koyuyoruz.
Evet.
Tamam mı?
Tamam. Şunlar da sorun abi şu ikisine.
Konuşamıyoruz.
Yener mi yenemez mi? Sadece bu.
Yener mi?
Yener diye düşünüyorum.
Yener.
Evet.
Yenemezse seni ekranlara koyacağım bak.
Koyun abi.
Kesinlikle koy.
İnşallah kazanırız.
Şöyle ıslanmayalım. Şöyle şu tarafa gelelim.
İnşallah kazanırız kardeşim. Onun için geldik. Çoluk çocuk hep beraber.
Evet.
Gönlümüz Erzincan Spor'dan yana.
Öncelikle e, Erzincanspor'umuza canı gönülden başarılar diliyorum. Takımımız e, bayağı bir güzel bu sene. Ben memnunum. Bazen ufak tefek bireysel hatalarımız oluyor ama bu futbolda olan bir şeydir. Soma'yı yeneceğimizi düşünüyorum. Bu maçta birlikte üzerimizdeki kara bulutları dağıtacağız inşallah. Ümit hocamıza ve yönetimimize güveniyoruz. Erzincan'a da buradan çağırın. Lütfen şehrin takımına destek olalım. Hep beraber çoluk çocuk demeden yeni yapılan on iki bin beş yüz stadımıza herkesi bekliyoruz.
Çal. Nefesi kesildi. Dur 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 yeter dur dur yeter. Yeter. Ne çaldın? Hangi şarkıyı hangi parçayı çaldın? Bu nedir bunun adı?
Brozella. Brozella.
Brozella. Vuvuzela. Vuvuzela. Değil mi?
Vuvuzela.
Bugün takımı desteklemeye geldin Erzincanspor'u.
Evet.
Nasıl gidiyor takım? Takımı nasıl görüyorsun?
İyi görüyorum.
Yener miyiz bugün?
Yeneriz.
Ümit Hoca'yı nasıl buluyorsun? İyi bir antrenör mü?
İyi.
Futbolcular?
İyi.
Evet.
Kızım da konuşması.
Efendim e, nasılsınız?
Bugün yeneceğiz de.
Öncelikle iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Kızınızı getirdiniz. Gel bakalım şöyle abicim.
Her zaman, her zaman,
Minik taraftarımız her zaman destekçi olduğunu.
her maçta gelecek.
Her maçta geliyor musun?
Evet.
Evet.
Bravo, aferin sana. Peki takımı nasıl buluyorsun?
Bugün de
Çok güzel.
Futbol oynamak nasıl bir şey?
süper.
Yani
Kendi,
Çok güzel.
nasıl görüyorsun?
kendi futbolcu.
Sen de mi futbolcusun? Nerede oynuyorsun?
Evet. Ee, Ulalar Ortaokulu.
Buralarda.
Aferin sana. Peki takımı nasıl görüyorsun? Erzincanspor nasıl şu anda? Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi diyorsun.
Güzel gidiyor.
Bugün önemli bir karşılaşma.
Bugün inşallah kazanacağız.
Hı hı.
Somaspor'la aynı puana sahibiz. Öyle değil mi?
Kazanacağız. Birinci olacağız inşallah.
Kazanacağız.
Maç eksiğiyle, maç eksiğiyle.
Hadi bakalım, sana iyi seyirler diliyorum babanla.
Teşekkürler.
Somaspor Somaliler mi oluyor?
Valla ben Somali sandım ilk başta.
Tabii. Tabii tabii Somaspor Somaliler.
Araplar. Araplar geliyor. Allah Allah.
Somaliler e, bundan sonraki takım zaten Afrika'dan yine bir takım gelecek.
İyi.
Papua Yeni giden. E, öyle devam edeceğiz.
Ee, İnşallah e, bugün e, Erzincanspor kazanacak. Biz Ağrı'yı Ağrı'dan geldik. Bu maçı izlemeye hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ederim. Ee, Erzincan taraftarıyız. İnşallah kazanacağız.
Teşekkür ederiz. Sizler, sizler de mi Ağrı'dan geldiniz?
Yozgat'tan geldim ben de. Evet, Yozgat'tan geldik.
Yozgat'tan geldiniz, evet.
Erzincan için geldik.
Hoş geldiniz bu arada, evet.
İnşallah bugün de üç puan alacağız yani.
Nasıl görüyorsunuz takımı, izliyor musunuz internetten falan da?
Takımı takip ediyoruz, evet.
Ajans Erzincan'ı da indirip oradan takip edebilirsiniz.
Uzaktan takip ediyoruz. Evet.
Google Play Store'dan Ajans Erzincan'ı indirip oradan spor gündemini, Erzincan'a gündem, Erzincan gündemini takip edebilirsiniz.
Aynen. YouTube kanalından da takip ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet, sizler?
Batman hocam.
Siz de Batman'dan geliyorsunuz. Hoş geldiniz.
Batman ekibi. Hoş bulduk hocam.
Ya hepiniz burada mı buluştunuz Tayfun? Yani.
Burada hocam biz antrenörlük kursuna geldik.
Öyle mi?
Ee, bugün de Gençlik Spor Müdürü, İl Müdürü bizi davet etti buraya maçı izlememiz için.
Çok güzel.
İşte gireceğiz, izleyeceğiz. İnşallah kazanacaklar.
Erzincanspor'u destekleyeceksiniz.
Tabii ki de destekleyeceğiz ya.
Evet. Bu arada Erzincan Spor'la aynı gruptayız Batman Petrospor olarak.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl görüyorsun?
Valla Erzincan Spor'un bir maç eksiği olmasına rağmen şu an on dört puanla galiba yedinci sıralarda.
Takımlar çok iyi. Hepsi. Batmanspor da çok iyi bu arada. Evet, on dörder puanları var. Soma'nın da on dört puanı var.
Evet. Soma'nın da on dört puanı var. Bugün Erzincan'ı destekleyeceğiz. İnşallah Erzincan kazanır yani.
Evet, Batmanlı seyircimize çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Hayırlı günler.
Sağ olun.
Size de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet. Gel bakalım Minik. Evet. Sen neler söyleyeceksin?
Ee, öncelikle tamamen saygı ve sportmenlik çerçevesinde bir maç olsun.
Bravo.
Onu istiyoruz. Ee, do- e, dostluk maçı olsun. İnşallah Erzincan'ımız kazanır. Selamlar.
Vallahi ilk defa geliyoruz. İnşallah güzel bir maç olur.
Kızlarınız da geldi, gelmişsiniz görmüş olduğum kadarıyla.
Evet, doğrudur. Onlar da ilk defa geliyor. Onların sayesinde ben de geldim. İnşallah kazanır, mutlu döneriz.
Evet. İlk defa geliyorsunuz. Heyecanlı mısınız?
Ee, evet heyecanlıyız.
Bağıracaksınız, Erzincanspor'u destekleyeceksiniz.
Onun için geldik zaten. Stres atmak için geldik. Erzincan Spor'umuzu desteklemek için geldik tabii ki de.
Peki biz de iyi seyirler diliyoruz size.
Teşekkürler, sağ olun.
Yani e, takımımızı destekliyoruz. Umarım en iyi sonucu takımımız alacaktır. Forvet'ten çok büyük beklentim var. Söyleyecek bir şey yok. İzleyip göreceğiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet. Yine minik bir taraftarımız. Nasıl buluyorsun takımı bugün? Sence yener mi Erzincanspor?
Yener inşallah.
İnşallah yener diyoruz.
İnşallah yener.
Evet beyefendi siz.
Teşekkür ederiz. Takımı geçen hafta da izledik. Güzeldi, güzel oynuyorlar. Bu hafta da galibiyet bekliyoruz inşallah.
Ee, bu arada İstanbul'dan iki seyircimiz Erzincanspor'u desteklemeye gelmişler. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Önemli bir karşılaşma bugün. Puan kayıpları var. Ee, bugün mutlak galibiyete var, ihtiyacı var Erzincanspor'un.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
İstanbul'dan bütün gücümüzle beraber buraya geldik. Takımımızın arkasındayız. Bu yağmura karşı, bu soğuk havaya karşı destekleyeceğiz. Takım inşallah bu güçle beraber puan alacaktır diye düşünüyorum.
Efendim siz neler söyleyeceksiniz? Siz de hoş geldiniz bu arada.
Ee, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben de Ersin Bey'in e, düşüncelerine katılıyorum. E, İstanbul'dan geldik. E, güzel bir atmosfer var. Maçtan önce bayağı da yoğun bir e, seyirci katılımı görüyoruz. E, Soma'nın da durumu e, yani aynı puandalar.
Berabere aynı puandalar.
E, biz de hemen hemen eşit olarak görüyorum. Ama ben e, bugün bu seyirciyle, bu atmosferle üç puana yakın taraf olarak Erzincanspor'u görüyorum. İnşallah güzel bir sonuçla üç puanı alacağız diye düşünüyorum.
Peki şunu da sormak istiyorum. Stadyumu nasıl buldunuz Erzincan Stadyumunu?
Ben stada ilk defa geliyorum. Yani daha önce de dışarıdan birkaç kere görme imkanım oldu. İçine daha yeni gireceğim ama dışarıdan gördüğüm kadarıyla hem konum olarak hem görüntü olarak gayet güzel. İnşallah yeni saha da Erzincan sporumuza uğurlu gelir. Nice nice şampiyonluklara tanık olur bu stat inşallah.
Evet, her hafta olduğu gibi bugün yine Semih Peker'le beraberiz. Kendisinden e, bugünkü maç hakkında e, o kıymetli bilgilerini almak istiyoruz. Efendim bugün sizce ne olur?
Şimdi bugün zor bir maç. Somaspor, e, biz teknik direktör Ümit Karan'la yaptığımız röportajda çok genç bir takım olduğunu, çok koşan, çok mücadele eden e, bir takım olduğunu ve e, iki yıldır aynı futbolcular işte altyapıdan e, Bal Ligi'ne, Bal Ligi'nden üç, üçüncü Lige, üçüncü Lig'den de ikinci Lige geldiler. E, öyle olunca birbirlerini tanıyan futbolcular bunlar. Çok iyi bir konumdalar, gençler. Ee, ama bizim böyle bir şeyimiz, mazeretimiz olmaması lazım. Erzincanspor güçlü bir takım. Şu ana kadar geride kalan dokuz haftada onu gösterdi. Ee, bu maçı ben kazanacağımızı düşünüyorum. Ee, çünkü Erzincanspor'da tecrübeli futbolcular var. Bir kere Ümit Karan'a da güvenmemiz lazım. Ümit Karan da canla başla çalışıyor ve yardımcıları. Bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. İkimiz de on dört puandayız. Kazanırsak sanırım üçüncü sıraya çıkacağız.
Evet.
Ee, ümit ediyorum ki kazanırız. Ee, Erzincanspor, Somaspor'dan daha güçlü bir ekip kurdu. Ee, belki onlar genç olabilir, çok mücadeleci olabilir ama Erzincanspor'da yaban atılacak bir takım değil. Ümit ediyorum kazanırız.
Bugün sakat futbolcularımız da var Semih abi bu arada.
Sakat da varmış. Kırmızı kart cezalısı futbolcumuz da var. Ama e, yine onlar da on bir kişi çıkacak, biz de on bir kişi çıkacağız.
Ona rağmen kazanacağız.
E, başka futbolculara şans verecektir mutlaka Ümit Hoca. Bence e, tecrübeli bir kadromuz var. Bu maçı kazanırız diye düşünüyorum.
Abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Umarım kazanan taraf Erzincanspor olur. İyi seyirler.